Son zamanlarda her şeyi bu kadar yoğun hissettiğinizde, hissettiğiniz o hissi biliyor musunuz? Sanki duygusal deriniz incelmiş ve etrafınızdaki her kelime, her bakış, her enerji sizi farklı şekilde etkiliyormuş gibi. Bu bir zayıflık değil, dengesizlik değil, uyanış. Melekler bana senin hakkında güzel bir şey gösterdiler. Gözyaşların boşuna değildi. Her gece ağladın, her an anlaşılmadığını hissettin. Bu dünya için fazla hassas olup olmadığını sorguladın. Hepsi senin ruhsal dönüşümünün kutsal toprağını suluyordu. Eylül güçlü bir aydınlanmayla geldi. Yaşadığınız bu artan hassasiyet bir yük değil, ilahi bir armağanın tezahürüdür. Hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir şeye hazırlanıyorsunuz. Belki de rüyalarınızın daha canlı, neredeyse kehanetvari olduğunu fark ettiniz. Ya da insanlar ve durumlar hakkındaki sezgilerinizin korkutucu derecede doğru olduğunu. Bir zamanlar uyum sağladığınız ortamlarda sanki artık o bilinç seviyesine ait değilmişsiniz gibi kendinizi yabancı hissedebilirsiniz. Bunlar derin bir ruhsal uyanış yaşadığınızın açık işaretleridir. Tanrı, daha önce ulaşamadığınız mesajları, rehberliği ve amaçları kavrayabilmeniz için frekansınızı ayarlıyor. Hassasiyetiniz bir kusur değil, bir anten. Delirmiyorsunuz, uyanıyorsunuz. Ve bu, hayatınızda sıra dışı bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğu anlamına geliyor. Eğer bu işaretleri kendinizde fark ediyorsanız, bu videoyu beğenin ve yolculuğunuzun bu dönemi için meleklerin özel olarak hazırladığı daha fazla vahiy almak için kanala abone olun. Sana söylemem gereken bir şey var ve belki de yüreğine derinden dokunur. Tanrı yüzünden akan her gözyaşını gördü. Uğradığın her adaletsizliğe, seni parçalayan her ihanete, aşağılandığın, hor görüldüğün veya değersiz muamele gördüğün her ana tanık oldu ve sana bir vahiy var. İlahi adaletin zamanı geldi. Melekler bana Eylül ayı için özel bir mesaj verdi. Sana sebepsiz yere zarar verenler yaptıklarının sonuçlarına katlanacaklar. İntikam için değil, kozmik denge için.
Göksel dengeler değişiyor ve sana yapılan hiçbir şey karşılıksız kalmayacak. Ama dikkatli olun, bu sizin intikam almanızla ilgili değil. Bu, Tanrı'nın sadakatinizi ve sabrınızı takdir etmesiyle ilgili. Bu, evrenin çok sevdiği birinin incinmesiyle bozulan düzeni yeniden sağlamasıyla ilgili. İşaretleri fark etmeye başladınız mı? Belki de çözülmesi imkansız gibi görünen durumlar aniden çözüme kavuştu. Ya da geçmişinizde sizi derinden yaralayan insanlar beklenmedik bir şekilde ortaya çıkıp af diledi. Yıllardır kilitli olan kapılar açılmaya başlamış ve daha önce sadece reddedilmeyle karşılaştığınız yerlerde fırsatlar belirmiş olabilir. Bunlar tesadüf değil. Hayatınızın tahtasındaki taşları hareket ettiren Tanrı'nın eli. O sadece doğru anı, size yaptıklarını asla unutmadığını göstermek için mükemmel zamanı bekliyordu. Ama en şaşırtıcı şey şu: Tanrı inancınızı da asla unutmadı. Şüphe duyduğunuzda, onun gerçekten umurunda olup olmadığını sorguladığınızda, neredeyse pes edeceğiniz en karanlık anlarda bile ısrarcı inancınız babanın yüreğine dokundu. Ve şimdi size karşılığını sadece adaletle değil, bollukla da ödüyor. Bu dönemde karma yasası hızlanıyor, hayatınıza acı ekenler eylemlerinin sonuçlarını biçiyor. Ama acınızın ortasında bile bağışlama, sabır ve inanç eken siz, sizi şaşırtacak bir bereket hasadı biçmek üzeresiniz. Bu, başkalarının düşmesini beklemeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Tam tersine sonunda kalbinizi dinlendirebileceğiniz anlamına geliyor. Adaletsizliğin yükünü omuzlarınızda taşımayı bırakabilirsiniz. Değerinizi, bunu göremeyenlere kanıtlamaya çalışmaktan vazgeçebilirsiniz. Şimdiki göreviniz, ilahi adaletin tecellisine tanıklık ederken kalbinizi temiz tutmaktır. Bağışlamak, onlar bunu hak ettiği için değil, bağışlanmanın getirdiği özgürlüğü hak ettiğiniz için. Büyümenize ve iyileşmenize odaklanırken Tanrı'nın her şeyle ilgilendiğine güvenmektir. Taşıdığınız acıyla ilgili anlamanız gereken bir şey var ve bu, iyileşme yolculuğunuza bakış açınızı tamamen değiştirecek.
Kalbinizde kanayan tüm yaralar size ait değil. Taşıdığınız bazı yaralar siz doğmadan çok önce oluşmuş, kimsenin varlığından haberdar olmadığı görünmez bir miras gibi nesilden nesile aktarılmıştır. Melekler bana derin bir gerçeği açıkladı. Sadece sana ait olmayan yaralar taşıyorsun. Nesiller boyu süren zincirleri kırmanın zamanı geldi. Eylül sadece kişisel bir şifa ayı değil, aynı zamanda ailenizin onlarca yıldır tekrarladığı yıkıcı kalıplardan kendinizi kurtarmanız için ilahi bir zamandır. Belki de hayatınızın bazı alanlarının neden lanetli hissettirdiğini merak ediyorsunuzdur. Farklı seçimler yapmaya çalışsanız bile neden hep aynı tür zehirli ilişkileri kendinize çektiğinizi. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, neden mali durumunuzun hiç düzelmediğini. Aksini ne kadar çok kanıtlasanız da, neden kafanızın içinde sürekli size yetersiz olduğunuzu söyleyen bir ses olduğunu. Bunlar sadece güvensizlikleriniz değil, geçmiş nesillerin ruhunuzda yankılanan yankıları. Büyükanneniz de aynı terk edilmişlik duygularını yaşamış olabilir. Büyük babanız da aynı başarısızlık korkularıyla mücadele etmiş olabilir. Soyunuz koşullu sevgi, maddi kıtlık ve düşük öz saygı kalıplarıyla damgalanmış olabilir. Ama işte güçlü bir vahiy. Tanrı sizi şifanın yaratıcısı olarak seçti. Bu yaraları sürdürmek için miras almadın, iyileştirmek için aldın. Acının bir amacı, duyarlılığının bir işlevi var. Ailenizde bu zincirleri sonsuza dek kırmak için ruhsal olarak donatılmış kişi sizsiniz. Atalarınızın yaralarını iyileştirdiğinizde sadece kendinizi özgürleştirmiyorsunuz. Annenizi, çocuklarınızı, doğmamış torunlarınızı da özgürleştiriyorsunuz. 100 yıldan uzun bir süre önce başlamış olabilecek bir acı döngüsünü kırıyorsunuz. Soyunuzun duygusal DNA'sını yeniden yazıyorsunuz. Bu süreç kolay değil ama kutsal. Sadece kendi gölgelerinizle değil, atalarınızın gölgeleriyle de yüzleşmenizi gerektiriyor. Sadece sizi incitenleri değil, sizden önce gelenleri de incitenleri affetmeniz gerekiyor. Manevi otoriteyle lanetin burada bittiğini, acının burada bittiğini, yıkıcı kalıpların sizinle birlikte bittiğini ilan etmeniz gerekiyor. Meleklerin bana bu kurtuluş için öğrettiği özel bir dua var.
Bu, sizi ailenizin acı dolu geçmişine bağlayan görünmez bağları kesen bir kehanet hükmüdür. Bu duayı gerçek bir inançla okuduğunuzda omuzlarınızdaki yükün kalktığını hissedeceksiniz. Belki de daha önce hiç hissetmediğiniz bir hafiflik hissedeceksiniz. Çünkü nesiller boyu sürecek acıları omuzlarınızda taşımak normal değil. Aile acılarının kaynağı olmak için doğmadınız. Ailenin şifacısı olmak için doğdunuz. Hissediyorsun değil mi? Göğsünde seni tamamen dinlendirmeyen o huzursuzluk. Hayatında daha büyük, daha anlamlı bir şeyler yapman gerektiği hissi. Sanki seni henüz net olarak göremediğin ama varlığını bildiğin bir kadere doğru iten görünmez bir güç varmış gibi. Melekler bana her şeyin anlam kazanmasını sağlayacak bir vahiy verdiler. Amacın küçük değil, bu neslin karanlığına ışık olmak için geldin. Hissettiğin bu huzursuzluk sıradan bir kaygı değil, yoğunlaşan manevi çağrın. Tanrı'nın şimdiye kadar uykuda olan bir şeyi içinizde harekete geçirmesidir. Belki de yıllarca sıradan bir hayata razı oldunuz. Size hiç uymayan kalıplara uymaya çalıştınız. Ama son zamanlarda bu sıradan hayat sizi boğuyor. Değerli zamanınızı boşa harcıyormuş gibi hissederek uyanıyorsunuz. Sanki acilen yapmanız gereken bir şey varmış gibi ama ne olduğunu tam olarak anlayamıyorsunuz. Bunlar çağrınızın tezahür ettiğinin apaçık işaretleridir. İnsanlara yardım etmek, yaraları iyileştirmek ve hayat değiştiren gerçekleri dile getirmekle ilgili tekrarlayan rüyalar görmeye başlarsınız. Büyük acıların üstesinden gelmiş insanların hikayelerine karşı manyetik bir çekim hissedersiniz. Birinin acı çektiğini gördüğünüzde sanki bir şeyler yapmak için ilahi bir aciliyet varmış gibi kalbiniz hızla çarpar. Ama sonra korku gelir. Kendi büyüklüğünüzden korkarsınız. Çünkü içten içe çağrınızın küçük veya rahat bir şey olmadığını bilirsiniz. Boş zamanlarınızda güvenli bölgenizi bozmadan yapabileceğiniz bir şey değildir. Amacınız cesaret ister. Kontrollü ve öngörülebilir hayatınızdan çıkıp bilinmeyen topraklara adım atmanızı gerektirir ve korkmak normaldir.
Aslında Tanrı size hazırladıklarının büyüklüğünü gösterdiğinde korkmanız kaçınılmazdır. Ancak anlamanız gereken şey şudur. Hissettiğiniz direnç, geri adım atmanız gerektiğinin bir işareti değil, doğru yolda olduğunuzun bir işaretidir. Düşman, manevi alemde gerçek bir etki yaratma potansiyeli olanları her zaman korkutmaya çalışır. Göreviniz kalabalıkları ikna etmek veya binlerce kişiye vaaz vermek değil. Göreviniz bir zamanlar sizinki gibi yaralı kalpler için bir şifa kanalı olmak. Acıyla yaşadığınız deneyimi bir zamanlar sizin de geçtiğiniz aynı karanlıkta kaybolmuş başkalarına rehberlik etmek için kullanmak. En kötü anınızda bulmanız gereken kişi olmak. Her şeyi bir gecede terk etmek zorunda değilsin. Tanrı senden bunu istemeyecek kadar bilgedir. O, seni istediği yere yavaş yavaş götürecek ilk adımları küçük ve emin adımlarla sana gösterecektir. Önemli olan direnmeyi bırakıp seni yalnız bırakmayacak bu kutsal huzursuzluğa evet demeye başlamandır. Meleklerin bu ay bana emanet ettiği en güzel vaadi sizinle paylaşmanın zamanı geldi. Bu o kadar özel, o kadar detaylı bir vaat ki duyduğunuzda tam da bu anda burada olmanızın, bu sözleri almanızın bir tesadüf olmadığını anlayacaksınız. Ağladığın bütün geceler sona erdi, sevinç sabahın doğuyor. Bu, hayatın boyunca göklerde yankılanan bir bildiridir. Eylül, senin için takvimdeki sıradan bir ay değil, olanla olacak arasındaki sınır çizgisidir. Tam bir yenilenme ayıdır. Melekler bana bu iyileşmeyi somut olarak deneyimleyeceğin 3 özel alan gösterdi. İlki, duygusal iyileşme. Yıllardır taşıdığın, gecenin bir yarısı ağır bir kalple uyanmana neden olan o yaralar doğaüstü bir şekilde iyileşmeye başlayacak. Sanki biri taşıdığını bile bilmediğin bir taşı kaldırmış gibi göğsünden ağırlığın kalktığını hissedeceksin. İkinci alan, ilişkisel restorasyon. Sağlıklı ve gerçek ilişkiler hayatınıza giriyor. Sizi olduğunuz gibi takdir edecek, siz göremeseniz bile ışığınızı görecek insanlar.
Peki ya enerjinizi tüketen o zehirli ilişkiler? Onlar drama veya yüzleşme olmadan doğal olarak yok olacaklar. Yeni ruhsal frekansınızdaki zeminlerini kaybedecekler. Üçüncü restorasyon amaç alanındadır. Hayatınızla ne yapacağınıza dair o kafa karışıklığı, o karanlıkta yürüme hissi, bunların hepsi sona eriyor. Misyonunuz tüm deneyimlerinizin nedeni ve acı hikayenizi başkalarının hayatlarında bir şifa aracı olarak nasıl kullanacağınız konusunda mutlak bir netliğe kavuşacaksınız. Ama en olağanüstü şey şu: melekler bana belirli bir tarih verdi. 21 Eylül, yolculuğunuzda bir dönüm noktası olacak. O gün bir şey olacak. Bir fırsat, bir vahiy, bir karşılaşma, bir duanın cevabı olabilir ve şu anda duyduğunuz her şeyi doğrulayacak. Bu tarihi işaretleyin çünkü yeni sezonunuzun gerçekten başladığının ilahi mührü olacak. Bu nimetleri almaya hazırlanmak için melekler sizi 3 basit uygulamayla yönlendirir. 7 gün boyunca şikayetten uzak oruç tutmak, sizi güçlendiren zorluklar için şükranla dua etmek ve Tanrı'nın sizin için hazırladığı her şeye layık olduğunuzu her gün ilan etmek. Bu mesaj yüreğinize dokunduysa yorumlara Nur 11'i yazın. Bu yüreğinize işleyen bir işaretti. Keder yolculuğunuz boşuna değildi. Döktüğünüz her gözyaşı çiçek açacak güzel bir bahçenin tohumlarını ekiyordu. Koşullarınızdan daha güçlüsünüz, korkularınızdan daha kuvvetlisiniz ve kavrayabileceğinizden daha çok seviliyorsunuz. Hikayeniz acıyla bitmiyor. Bir amaca, şifaya, diğer kırık kalpler için bir umuda dönüşüyor. Sürece güven, Tanrı'nın zamanlamasına güven. Sabahın geldi.